Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben CurlyBeard. FC 26'da haftalık ödüllerle karşınızdayım. Bu sefer Perşembe günü açacağım. Cuma günleri uğursuz geldi çünkü, ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Şimdi her zaman yaptığımız gibi Squad Battles'tan niye böyle bir şey geliyor? Ha tamam. Hemen şeye bakalım. Team of the Week, yani haftanın oyuncuları da kim var ona bir bakacağız. Talisca var. Gördüğüm Keane var. Aa, Egli. Yani iyi değil kötü de değil. Süle varmış. Renard var. Yani çok da iyi değilmiş be. Haftanın takımı çok da iyi gelmedi bana açıkçası. Şimdi hemen mağazaya bakalım. Aa, bir dakika, mağazadan önce şey almamız lazım. Rivals'tan ödülleri alacağız. Dördüncü klasman yine artık fiximiz oldu bizim ya. Paketler iyi değil kötü de değil. 1.85'imiz var. Pikten bir çekelim bakalım. Güzel bir pik alabilecek miyiz? Alamadık. Buradan güzel bir şey. Rafinha geldi. Rafinha güzel. Rafinha'yı alırım. <clears throat> Ne kadar bilmiyorum ama 45 kaymış. Klasmanımız yine 4. Ya 4'ün sonundaydık, ne güzel. 3 yapamadık. Ya bu sezonda, ya bir önceki sezonda zaten hiç oynayamadım. Şeyi falan alamadım düşünün yani. Zola vardı. Zola'yı bile alamadım. Şimdi evet mağazaya gidelim. Bir bakalım kaç tane paketimiz var. Evet, hepsini saydım. <clears throat> Totalde 36 paketimiz varmış. Şimdi en kötü paketler yine her zaman olduğu gibi onları açacağız. Sonra kötüden iyiye gideceğiz. Ama şunu yapmayı unuttum. Nasıl yapalım? Aynen. Ben size paketleri <laughs> göstereyim. Paketleri göstermeyi unuttum çünkü. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Yani kötü paketlerimiz yok. İyi paketler, yani güzel paketlerimiz de var. Çok kötü paketlerimiz de var. Mesela 6 paket gibi. Ama şanstır. Walkout çıkma ihtimali yine var. Çok ufak da olsa. <laughs> Bunlara direkt aşağı çıktık pardon.
Bakalım bu hafta güzel oyuncular gelmesini bekliyorum açıkçası. Girassi. Girassi değil mi ya? Yok, Jackson'mış. Bakalım arkada da bir şey yok. Gönderdik. Bu sefer fazla walkout bekliyorum. Yani çünkü bayağı walkout çıkabilecek şey var. Paket var elimizde. Premium elektrumları saymayalım. Ama buradan da walkout aldık. O da güzel. Orta saha Brezilya, Newcastle. Ha, Bruno Guimaraes. O komple adam varlığını unutmuşum ya. Evet, arkası tırt. Gönder. Hiç yoktan walkout. Boş ver. Şimdi bakalım başka ne açabiliriz kötülerden. Çok da kötü kalmamış. Bu güzel. 81'ler var. 80 gibi bir şey görmedim. 75 çarpı 10 bunu açtım gitti ya. Buradan çünkü bir şey çıkmayacağı da neredeyse kesin. Geçtim. Kulusevski mi ya? Aynen Kulusevski. Ya, bunu da attık. Orada oyuncuya da yine ihtiyacımız var ya. Yani şöyle kulübü göstereceğim. Kulüp aslında kötü değil. Yani fiyat performans gibi bir şey. Herkes free'den kurulduğu için daha doğrusu. Valverde de sırıtmıyor. Yalnız artık stoperlere bir şey lazım. Güncelleme lazım yani. Marcos Llorente'yi bu arada yaptım. Hiç oynama fırsatım olmadı ama Marcos Llorente'yi oyun başında da çok kullanıyordum. Bence güzel olacak. Yani Llorente iyi gibi geliyor bana. Umarım öyledir. 81 çarpı 3 gönderdim. Walkout ve promodan geldi. Sağ bek. Azerbaycan mı? Double mı? Yok değil. Mateus Silva. 84 walkout biraz garip hissettirdi ya. Pek alakası da yok ya. Walkout deyince insan 86 üstü bekliyor. Evet, 81 çarpı 3 bir tane daha gönderdim. Hiçbir şey gelmedi. Yani board geldi sadece. O da artık zaten zorunlu gibi bir şey ya.
Evet, 81 çarpı 3 son paket. Buradan da walkout yok. Yine geçtim. Labonta, Kolo Muani arkasına gelmiş. Pek de önemli değil aslında. Evet. 81 başka var mı? Var. Oo, teklisi varmış ya. Keşke direkt bunu açsaymışız başta. Ay ay. Federico Chiesa. 81. Çok kötü ya. Evet. Varsa 82'lere geçeceğiz artık derken varmış. Ama bir 81 var mı diye kontrol edeceğim. Var. 81 çarpı 4 satılabilir. 2 tane var elimizde. Promo mu geldi? Ben yanlış mı gördüm? Evet. Marco Asensio. Güzel yıldırımı varmış ya bunun. 10K. Güzel. Bir yerden sonra şey yapmak istiyorum bu arada. Süper Lig kadrosu. Yani artık bir yerden sonra bırakıp kafayı kırıp komple Süper Lig kadrosuyla oynayacağım. Onu istiyorum. Düşünüyorum daha doğrusu. 81 çarpı 4. Bir tane daha gönderdim. Buradan bir şey gelmedi maalesef. Ufa Sports'ta da kim vardı ya? Mateus Cunha. Okey. Şöyle yukarı attık, devam. Şimdi evet, 82 çarpı 2 gönderdim. Hiçbir şey yok, kapattım. Hızlı açmanın belki bir artısı olur diye yapıyorum bunu ama çoğunlukla da olmuyor ya. 82 çarpı 2 gönderdim tekrar. Walkout yok. Santrafor. Charlotte. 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 Nasıl okunuyordu? Charlotte diye hatırlıyorum ben. Burası da çok iyi değil. 82 çarpı 5'imiz var. 82 çarpı 3'ümüz var. 3'ü gönderdim. Gelmedi. Stoper Paris. Gönder.
Evet. 82 çarpı 5. Walkout. Güzel. Kaleci. Sommer. Ya da Kobel. Kobel. Okey. Kobel'i çok çektik bu sene ya. Arkası da boş. Walkout yok en azından. Yani boş. <laughs> 83 çarpılara da geçmeden 82'leri bitiriyoruz. Şurada bir 82 çarpı 10 var. Gönderdim. Umarım walkout olur. Walkout. Santrafor. Lewandowski. Double. Oha, Lewandowski'nin arkasına double. Anladım. Anladım. Teşekkür ederim. Yani Lewandowski'nin arkasına double görünce insan bir şey oluyor ya. Heyecanlanıyor da. Şav'ı da hiç beklemedim be. Mega'yı açacağım 82'ler bittikten sonra. 82 çarpı 10 son paketimiz gönderdim. Bir walkout daha çektik. Sağ orta Fransa. Tek sanırım. Aynen. Double değil. Olise. En başta var ya şey diyordum. Hanımlardan geliyor diyecektim. Gelmiyormuş. Bu arada kadro kurma görevi kadrosu da bayağı dolmaya başlamış. Mega paket. Açtım geldi. Hiçbir şey gelmedi. Kapattım direkt. Hızlıca. Anton gelmiş. Şunu at. Bunları salla. 83'lere geçeceğim artık. Aynen. 83 tekli var mı? Yok. 83 çarpı 2 şurada gördüm. 2 tane. İlkini açtık. İkisi de 83 ya da 84 geldi bak. 84. İkisi de. Peki. En azından 83 vermedi. Öyle düşünmek lazım. 83 çarpı 2 gönderdim. Buradan da hiçbir şey çıkmadı. Yine kapattım. 84 83. O walkout haklarımızı acaba önde mi şey yaptık, kullandık ya. 83 çarpı 2 satılabilir paket. Walkout. Orta saha İspanya.
Pedri. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum sen o kadar hızlı bir adam değilsin ki. Pedri ne kadar? 20K. Güzel para. Evet, Gvardiola'da yukarı attık. Evet, 83 çarpı 3. İki tane var. Birini açtık. Hiçbir şey gelmedi. Numan ne? Yok değil ya. Kim? Bowen. Allah'ım. Kurtulamıyoruz. Bowen'dan kurtulamıyoruz ya. 83 çarpı 3. Bir daha gönderdim. Yine kimse çıkmadı. Bu sefer kapattım. Yeter daha yani. Zubimendi. Hepsi 83 geldi bu arada ya. İnanılmaz. 83 çarpı 10'u bekleteceğim bu arada. 83 çarpı 4. Oha. Cristiano Ronaldo geldi. 85 dedi mi? Ya Ronaldo'nun artık walkout olmadığı zamanlara geldik. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Ya en azından gold kartını. Bir de bıraktığı zaman nasıl bir ikona dönüşeceğini çok merak ediyorum. Evet, 83 10 numara. Elimizde iki tane. Ne yapalım? 83 4 var elimizde. Gönderdik bunu. Yine walkout yok. İnanılmaz. Hangi ülkenin bayrağı ya? Neydi? Chavinga mıydı? Yok, Banda. Gerçekten hangi ülkenin bayrağı ya bu? Zambiya. Tamam. Böyle şey yaptığıma bakmayın. Harbiden bilmiyordum. 84'lere <clears throat> geçelim. Yani zaten bir tane var. 84 çarpı 3. Gönderdim. Walkout. Santrafor. Messi yok değil. Double bu arada. Yanlış görmediysem. Lautaro ile Lewandowski. İkinci Lewandowski'yi çektik bu arada ya. Alex Baena arkası.
Üçlü çekseydik daha iyiydi be. Şimdi 83 onu gerçekten sonlara bırakacağım. Yani şunlardan önce açacağım tabii. 85 ve 86'dan önce. Ama şunları açmak istiyorum. 85-87 hani çok bir şey çıkmayacağını düşünerek. Örnek. Yine aynı şey geldi. Banda. Şimdi 85-89'dan bir şey gelmesi lazım. Mantıken. Walkout. Orta saha Belçika. De Bruyne. Güzel. Yani <laughs> oynatacağımız tipte değil ama güzel, okey yani. Bir tane daha gönderdim. Bir walkout daha çektik. Stoper Ruben Dias. Sanırım. Kaleci ne alaka ya? Kaleci animasyonu. Ruben Dias 86. Şimdi 85-87 bak bir tane daha varmış. Kaçırmışız. Evet. Scream'den geldi ama walkout gelmedi. Yani walkout görünüyor en azından ama 85 olması zaten beni bitirdi. Evet, 83 çarpı 10. İki tane var elimizde. Umarım walkout'la gelir diyecektim ki geldi. Sağ bek. Inform mu ya bu? Inform aynen. Stanisic. Stoper oynuyor mu acaba? Oynuyor. Güzel. Yalnız artık 6 oyuncu atabileceğiz içeriye. Umarım buradan 6 tane şey gelmez. Stoper. Orada walkout yok. Onu şey yaptım, fark ettim şu anda. Oradan walkout gelmedi. Evet. Başka oyuncu atamam. Kadro kurma görevine. Evet, 85 çarpı 2 gönderdim. Walkout. Ve promodan geldi. Sağ orta Olise mi yine? Olise. Olise arkası Bruno Fernandes. Yani kötü değil. Kötü değil. Ama iyi de değil. Evet, Olise'yi Kulüpteki belki satılabilirdir diyecektim. Tamam, şöyle ben atayım. Tekrar geri alırım bunları, kurtarırım ben. Ama walkout'ları çöpe atmamak için şöyle bir şey yapacağım. Sanırım şu kulüpten... Bir dakika, kulüpten değil ya, yanlış yerdeyim şu an. Herhangi bir kadro kurma görevine girip tek çok uğraşmayacağım bir şey diyecektim. Hiç yok ya. İnanılmaz. Hah, şu var. Şuradan hemen en kötüsüne bir gidelim. Bu kadar uğraşmak yerine şöyle yaparsak. Tamam, bunları <clears throat> sallayacağım şimdilik. En azından bir 4-5 tane bıraksam yeterli. 4. Hadi kolum halinde kalsın. Gerekirse kalanını hallederiz. Tekrar döndük mağazaya. Biraz da mola vermiş gibi olduk. Evet, 85 çarpı 2 gönderdim. Walkout'la mı geliyor? Walkout'la geliyor. Defans ortası. Tonali. Arkası da yok. Kalanı 85. İnanılmaz. İnanılmaz. Arkasına Ronaldo geldi yine. Şuralardan ne zaman ikon çekeceğiz acaba ya? Ya da çekebilecek miyiz yani? Double. Lavelle Payor. Anladım. <laughs> Lavelle Payor. Okey. Yani gerçekten böyle oynatabileceğim oyuncu senenin başından beri neredeyse çıkmadı şu paketlerden. Hep kendimiz parayla satın aldık ya. Santrafor. Payor. Arkası Allah'ım inanılmaz. Arkası Lewandowski. Yanı ne? Kelly. Gerçekten inanılmaz ya. Ne yapacak bir şey yok. Şu walkoutlardan niye yüzümüz gülmüyor? Oynatabilecek walkoutlardan gülmüyor daha doğrusu. Şuraya bakalım. Beleşten bir şey var mı? Yok. Ha pardon, varmış ya. Şunları da açalım madem öyle. Geçtim. Bir tane de 30'luk vardı. Ya buralardan da çok bir şey geleceğinden değil de işte. İnsan bir şey yapıyor. Heyecanlanıyor. Bedava ya. Evet. Bunları gönderdim. Kalanları uğraşmayacağım. Daha sonra ben hallederim. Mağazada da başka bir şey kalmadı. Efendim yani haftalık ödüller bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.